Aha gördüm. Oha. Kaç. Bir tane yedi. Lan. Adama bak ya. Yere yatıyor. Yedi biraz. Aa, adamları gördüm. Alalım size daha yeter. Nasıl yani? Oy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yeni bir PUBG videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar şöyle hemen güzel bir inişimizi yapalım. Şöyle içeriye doğru gireceğim dedim ve Allah giremedim. Giremedim, adamlar benden önce girdi. Uzi buldum, çok güzel. Geliyor musunuz? Gelmiyorlar. Ben şuradan gireceğim arkadaşlar. Oo, çok kötü bir iniş yaptım da adam önde. Gel lan buraya. Oh tamam. Ne oluyor hocam? Ne oluyor? Bir dakika. Tamam. Çok güzel. Sen ne yapıyorsun? Tamam, bunları aldım arkadaşlar. Bir tane kill çaldık. Orada da biri. Oo, bir dakika, biri daha geliyor. Dur gelme. Alacağım hatta. Mermim yok. Mermim yok denilecek kadar. 13 mermiyle ne yapabilirim bilmiyorum ama şuradan bir şeyler alacağım. Thompson. İş yapar şu an. Mermimi toplayayım arkadaşlar. Üstte biri var şu an. Ona direkt oynasak nasıl olur? Bence iyi olur. Nerede o adam? Aha gördüm. Lan oğlum kime atıyorsun lan o molotofu? <laughs> Adama bak ya sen. Bir dakika, şuradan bir S12K'yı çektim arkadaşlar. Tamam. Bana bayağı iyi bulut lazım. Sende ne var? Sende AK var. Yani AK'ye geçtim lan, adam geldi. Dur. Ne yapıyorsun? Ne ara geldin? Tamam, direkt kili geldi. Direkt kendini çekti. Oğlum ne oluyor? Oo, adamları gördüm. Şuradan mermileri bana ver. Ver oğlum. Direkt adamlara bir sprey atmaya çalışacağım. Tamam, biri gitti. Bir tane de kill mi çaldık biz? Evet, iki tane kill, iki tane birini aldık. Ghost aldık. Diğeri kim bilmiyorum ama oynayalım yine de. Gidelim bakalım onlara. Aha. Oo, biri geldi. Biri geldi. Adam önde. Aha gördüm. Gördüm. Nasıl bir şey yapabilirim? Oynuyorum. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Neredesin lan? Nerede lan bu? Aha gördüm. Oha. Kaç. Kaç. Bir molotof. Çok kötü bir molotof attım da. Adam içeri geçti. Ya oğlum sıkıntı. Sıkıntı ya. Bu nasıl bir şey ya? Dur. Gelme sakın. Kitim var mı? Kitim varmış. Gelecek de galiba. Aha.
Kapının oradan. Kapının oradan. Bir dakika. Bir bomba fake'i bu işi bitirir bence. Ne oldu lan? Molotov. Tamam. Şuraya da bir tane. Oğlum var ya, adamla çok fena karşılaştım. Tamam. Bir tane yedi. Lan! Adama bak ya, yere yatıyor. Allah, gidiyorduk var ya, gidiyorduk. 8 kille. Geçiyorum. Tamam arkadaşlar. Biz devam edelim oyunumuza. Aha. Aha. Gördüm bunu. Tamam, aldım bunu da. Hemen çektim. Gelenler var arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum. Şuna bir molotof gördüm. Oo, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bunu almıştık. Molotof atıyordu sanki bu. Tamam arkadaşlar, devam edelim biz hemen. Buradaki lootumuzu da alalım. Bomba, molotof, her şey var adamlarda ya. Oha, araba geldi. Adam önümde. Oy, bayağı yedi. Güzel yedi. Şuradan hayır, sıkma. Sıkma kral dedim ve ikiler. Tamam. Birini çekeyim ki diğeriyle savaşırken diğeri de bana sıkmasın. Bir dakika. Bir molotof atacağım. Kaçar. Lan. Nereye kaçıyorsun? Lan. Oğlum. Adama bak. Bot vurdu. Adamı bot vurdu. Bir dakika. Aşağıda eleman var bir tane. Aa, bomba olmaz. Bomba atma. Uğraştırıyorsun ya. Botçuk. Niye uğraştırıyorsun bizi? Aa, buggy geldi. Buggy geldi. İki kişi galiba buggy. Bir tane de araba geldi. Oğlum. Niye geliyorsunuz ya? Gidin işinize bakın. Vallahi işinize bakın. Bir 4x'i taktım. Aha. Oy. Fena yedi. Kaskına yedi bir tane. Bir dakika. Ama niyeyse çok yemedi ya. Adam geliyor. Geliyor, dur. Yedi biraz. Tamam. Aa, bir dakika. Bir dakika. M4 var. M4 var. Bana neyi veriyorsan ver. Allah. Araba geldi. MG'yi versen bana. Yine gittim MG verdim buradan. Adamlar sıkıyor. Dikkatli olmam lazım. Bir dakika, 3x attım ya yanlışlıkla. Tamam, geri alabildim mi? Alamadım galiba da. Tamam, 6x bizi idare eder. Adam buradan, mermilerim az.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Mermileri dikkatli kullanmam lazım dedim ve. Ne yapıyorsun lan? Adam alışveriş yapıyor. Marketten. Bir dakika.
Benim yerimi göremedi mi? Bir dakika, tamam. Benim yerimi göremedi galiba Cesur. Çok güzel arkadaşlar. Aldım bunları da. Şöyle gidelim, burayı da açalım. Tamam arkadaşlar. 16 killimiz var. Daha yeni gördüm. Mis gibi gidiyoruz. Hadi bakayım biz buradan hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Bir dakika lan, bu ne? Allah, 4 kişiler lan. 3 kişiler galiba, bilmiyorum. Aa oğlum durun. Sakin lan. Aa oğlum ben 6x'i 3'e çekmeyi unutmuşum. Onlar geliyor geliyor. Oo, 2 tane drop var lan burada. Tamam arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde şu çatıya çıkalım biz en iyisi. Bir dakika. Şöyle çıkarız bence. Dedim ve niye bıçağı kullandım? Şöyle bir daha uçtum. Tamam, çıktım arkadaşlar. O adamlar nerede? Bak solda biri DSR'la birini vurdum. Tamam, o adam olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadakiler gelebilir. O sıkıntı benim için. Biz bir deve dönüşelim. Dev diyorum bak, Titan. Titanımıza dönüşelim. Gelin lan buraya. Gelin lan, DSR'la sıkmayın. Bekleyin beni. Bekleyin oğlum. Neredesiniz? Ha, gördüm. Sakin ol ya. Adama bak. Sakin olamıyor ya. Allah Allah. Adamlara sakin olun diyorum. Adamlar sakin olamıyor ya. Bu nasıl bir heyecandır kardeşim. Tamam. Çok güzel. Bir dakika. Onu çekmem lazım da şu adam aşağıda olduğu için ben şuradan yukarı çıktım. Sıkıyor eleman. Fena oynuyor. Değişik düşük hareketler yapıyor. Değişik şekil yapıyor adam. <laughs> Bir dakika. Aşağıda da göremiyorum. Aha. Tarafta bir yerde de biri daha geldi lan. Kim o gelen? Kim o lan? Botçuk arkadaş mı? Ha? Tamam, aldım bunu. Bir şey söyleyeyim mi? Kaldırmada da birilerini gördüm. Aynen, kaldırmadakiler de bize sıkıyor. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Oradakiler. Bekleyin lan, size bir sprey atmayı deneyeceğim. Geliyorum. Allah dur. Dur kardeş. Aa, basamıyorum. Bir dakika, şunu basayım, rahatsız etme beni. Dedim ve gel lan buraya. Gel lan buraya alttaki. Neredesin? Neredesin hocam? Uçalım bir. Oo, hasar verdim. Hasar verdim. Adamı zıplattım.
Bir dakika. Bir daha zıplayacağım. Yedim mi bilmiyorum ama gel buraya. Yemiş galiba çünkü şey oldu arkadaşlar. Adam zıpladı. Veya kendisi zıpladı da. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geri içeri geçti. Oğlum o içeride ne var ya? İçeride ne varsa bana da söylersen çok sevinirim. Ne oldu lan? Hareket edemiyorum. Lan? Oyun bug'a girdi. Adam canını topladı ya. Canını topladı biz o sıra şey yapana kadar. Bir dakika, son bir kez daha uçacağım. Oğlum uçamadım var ya, uçamadım. Şuradan deliğe girmeyeyim. Nerede bu adam? Canını bastı ha, söyleyeyim. Aha. Lan ne yapıyorsun? Aa, adamları gördüm. Alalım sizi etrafından. Oğlum ne yapıyorsunuz? Cesur 36 seni vurmuştum. Hatırlıyorum. Hatırlıyorum, seni vurmuştum. Cesur niye gösteriyorsun ya? <laughs> Bir dakika. Tamam. Oha, 21 kile gelmişiz. Daha yeni görüyorum. Çok güzel arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Allah, o kim lan? Oğlum ödüm koptu. Lan oğlum. Ben ne güzel gidiyordum. Niye beni rahatsız ediyorsun? Tamam aldım. Oy, ödüm koptu oğlum. Ghost. Ghost. Bunu vurmuştuk. Hatırlıyorum. Çatıya geri çıktım. Bir dakika. Adam bana ghost atmış ya. <laughs> Bir dakika. Tamam. Ben buraya geldim ki arkadaşlar dedim. Bu evlerde birileri var mı diye geldim de kimseler de yokmuş diye görünüyorum. Tamam arkadaşlar, burada bekleyelim dedim mi? Alan dışı. Alan dışı. Dışıyız. Gidelim. Titanlar da bitti zaten. Titanlara hiç dönüşemiyoruz. Şöyle ben dürbünü çıkarttım. Neden derseniz arkadaşlar, yakın mesafeye falan girersek sıkıntı yaratmasın diye de aklıma bir şey geldi. Aslında diyorum ki arkadaşlar, biz en iyisi ne yapalım söyleyeyim mi? Şu şeyimize çıkalım. Su tenekesi mi? Ne lan bunun ismi? İsmini unuttum da bu kule gibi düşünelim. Tamam, ucuna ucuna çıktık arkadaşlar. Çok güzel. Açımız çok iyi lan. Oğlum. Bal gibi oğlum. Bal dök yala ya, yemin ediyorum. Çok güzel de o ne lan? Onlar yok da orada ne yapıyor lan? Allah! Oy! O neyi sıkıyor? O neyi sıkıyor? Son iki kişi kaldı, onlar kaldı. Yandık. Yandık arkadaşlar, yandık. Adam bir şeyle sıkıyor. Yeleğime sıktı. Nerede olduğunu görmüyorum ama o araba hareket ediyor lan. Nasıl yani?
Oy, of, mükemmel. Onu cebine sok kardeşim. Onu cebine sok dedim ben sana. Niye sıkıyorsun onunla? Allah, yandık. Yandık ya, yandık. Vallahi yandık. Arkadaşını kurtarmaya gitti. Uf, fena vurdum. AMR'yi cebine sok diyorum, hala vurmaya devam ediyor ya. Bir dakika, tekerlerini almaya deneyeceğim. Alamıyorum tekerlerini. Aa, tam mermi topluyorken. Tam AMR olan bu galiba şu an. Gördüğüm üzere. Bir dakika. Açı alıyor adam. Adam açı alıyor, onu söyleyeyim.
Help!
Ya olmadı ya. Olmadı oğlum. Mis gibi geldik buralara kadar. Siz nereden çıktınız ya? 22 kill 34 kişilik bir hasar alan silahımız MG olmuş arkadaşlar. Yani görüyorsunuz, çok kötü öldük ya. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sizler daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoyu like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca üstüne bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz 10 numara 5 yıldız olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty.